Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Doors'taki Dam adlı canavardan nasıl kurtulunur onu göstereceğim. Canavarımız bu. Bu canavardan kurtulurken 3 adet kademe tamamlamamız gerekiyor. İlk kademede sadece bize saldırmaya çalışan olacak. Kademe atlamak için böyle vanaları çevirmeniz gerekiyor. İlk kademede 2, ikinci kademede 4 ve son kademede 8 vana çevirmemiz gerekiyor. Başka vanaları açmak için şu platformlardan zıplayarak geçin. Bu arada şu siyah sıvının içine düşerseniz ve hemen çıkmazsanız kaybedebilirsiniz. İlk aşama bitti. Şimdi bize saldıran ellerin yanına bir de küçük sekler ekleniyor. Mesela küçük seklere örnek. Ellere yakalanırsanız ve canınız yüksekse kurtulabilirsiniz ama küçük sekler her türlü tek atar. Ben vanaları açıp geliyorum. Üçüncü aşamaya geldik. Bu aşamada ellerin ve küçük seklerin yanına köpek balığı gibi üstümüze atlayan sekler ekleniyor. Üstümüze atlayan sekler en tehlikelileri. Bu yüzden kırmızı parlayan yerlerde durmayın. Çünkü üstümüze atlayan sekler ve küçük sekler kırmızı parlayan yerlere saldırır. Ben vanaları açıp hemen geliyorum. İşte son vana. Evet arkadaşlar, Dam Seek'ten kurtulduk ama oyun henüz bitmedi. Oyunu bitirmek için en alttaki jeneratörü çalıştırmamız gerekiyor.